Evet arkadaşlar, olasılık soruları çözerek devam ediyoruz dersimize. Şimdi diyor ki x bir tam sayı olmak üzere bir dikdörtgen var. Şu yukarıda x'e bağlı metre cinsinden kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki bir arsanın içerisinde eni bir metre, boyu x artı bir metre ve kenarları arsanın kenarlarına paralel olan dikdörtgen şeklindeki bir alan sınırlandırılmıştır. Yani yukarıdaki çizilen şekli anlatıyor arkadaşlar. Diyor ki dikdörtgen şeklinde bir arsa var. İşte kenar uzunlukları verilmiş, verilen diyor. İçinde de bir tane ee, yine dikdörtgensel sınırlandırılmış alan var. Onun da e, kenarları dik, bu dikdörtgen şeklinde ve kenarları paralel diyor arsanın kenarlarına. Bu arsaya dışarıdan fırlatılan boyutu önemsiz olan küçük bir taş arsa içerisine düştüğüne göre diyor. Boyutu niye önemsiz demiş arkadaşlar. Yani bu alanın içerisinde sonra çizgiye falan düşmesin niyetiyle, yani çizgiye geldi işte biraz taştı falan muhabbeti olmasın diye boyutu önemsiz. Diyor ki zaten alanlarda ne yapacağız demiştik arkadaşlar. Onu önemsemeyeceğiz. Büyük alanın içerisine atılıyor. Bakın arkadaşlar, arsanın içerisine düşmüş. Arsa, arsa içine düşüyor zaten. O zaman seçeceğimiz yer arsa. Arsanın alanı. Çünkü alandan içine düşecek. İçeride ne diyor? Taşın düştüğü yerin arsa içerisinde sınırlanan dikdörtgensel bölge içerisinde olma olasılığı ne olabilir? Bir de olabilir diyor arkadaşlar. Bu da ilginç bir soru olmuş gerçekten. Onu da neyse diğer alanında buraya yazacağız ve o şekilde bulacağız bunu da. Şimdi yukarıda hatırlıyorsanız bir şey vardı. X bir tam sayı dedi. Tamam mı arkadaşlar? X bir tam sayıydı. Bunu ee, bir göz önünde bulunduralım bakalım. Sonra da gelelim sorumuzu çözmeye başlayalım. Şimdi alan bulacağız beraber. Alan bulacağız. Ve gözüme bir şey daha çarpıyor arkadaşlar. Şimdi paralel bu boşuna demedi. Bakın şu iki x metre x artı birden büyük. Bunu bir kere buraya yazın. O zaman x arkadaşlar birden büyük olacak. Tamam. iki x x artı birden büyük. X birden büyük olacak arkadaşlar. Bunu buraya yazdık. E şimdi burası da bir metreydi zaten. Bakın şurası da bir metreydi uzunluğu, değil mi? Şimdi o alanı hesaplıyorum. Yukarıya yazacağım. bir çarpı x artı bir x artı bir. Bakın şuraya x artı bir gelecek arkadaşlar. Peki aşağıya ne gelecek? Büyük arsanın alanı gelecek. iki x ile burayı çarpıyorum. Şimdi iki x ile burayı çarpmak demek her bir terime diğeriyle tek tek çarpacağım. iki x ile iki x'i çarptım. dört x kare. Artı dört ile iki x'i çarptım. sekiz x. Artı bakın arkadaşlar şimdi dört bölü iki x'i şöyle iki x ile çarptım. Şöyle sadeleşti dört oldu. Burası da dört. Şimdi orayı bir dört parantezine alıyorum. Canım istedi. dört parantezinde x kare artı iki x artı bir. Tamam. Güzel. Bakın arkadaşlar şurası x artı birin parantez karesi belli. Değil mi? Şöyle yapalım. X artı bir bölü dört parantezinde x artı bir çarpı x artı bir. Çünkü x artı birin parantez karesi. Bak nasıl? X'in karesi, birin karesi çarpım x ile birin çarpımı x çarpımların iki katı araya gelmiş. Şimdi bakın şunlar sadeleşti. Olasılığımız ne oldu? bir bölü dört parantezinde x artı bir oldu arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bana olabilir demişti.
Değil mi? Olasılık. Peki biz x için ne bulmuştuk? Demiştik ki bu x ne olacaktı? Hem tam sayı olacak hem de büyük olacak birden. Yani x yerine birden büyük bir sayı yazmam lazım. X yerine mesela sıfır yazsanız bir bölü dört olurdu ama sıfır yazamazsınız. Bakın şurası gitti. bir bölü altıyı geçiyorum zaten olmayacak. dördün katı tam sayıdan. Şimdi buraya diyelim ki bir yazdım. iki oldu. bir bölü sekiz oldu ama bir de olmayacak arkadaşlar. Diyor ki x bir değil. Doğru mu? Doğru. X ne diyor arkadaşlar? En az iki. Birden daha büyük iki. E iki yazdığım zaman otomatik olarak bir bölü on iki olabiliyor. Arkadaşlar dördün diğer katları olabilirdi zaten. İlla bir bölü on iki olmak zorunda değildi. Ben diğer şıklara çok uzak olmasın diye açıkçası bir bölü on iki yazdım burada. Ee, yoksa işte bir bölü yirmi dört yazsaydım da olurdu. Tamam. Arkadaşlar bu soru çok güzel bir soru. Yani bu, burada yalnız bu sefer olasılıkla alakadar gerçekten güzel sorular da denk geldi. Aldıklarım arasında söyleyeyim. Bu soru da onlardan biri. Hem eşitsizliği içerisinde barındırıyor bakın gördüğünüz gibi. Hem cebirsel ifadelerle işlem yeteneğinizi içerisinde barındırıyor. Hem de olasılık bilgisi. Dediğim gibi olasılık bilgisi kısmı zaten kolay olacak. Çünkü orada yani çok ekstrem oynanabilecek bir şey yok arkadaşlar. yedinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda Trabzonspor kelimesinin her harfinin yazılı olduğu sütunun altına denk gelen satırlara dörder rakam yazılmıştır. Bakın arkadaşlar her harfin denk geldiği, mesela T harfinin denk geldiği sütunun altına birer rakam yazıldı. Güzel. birden dokuza kadar rakamlar özdeş kartlara yazılarak bir torbanın içine atıldıktan sonra bu torbadan rastgele bir kart çekilip bu kartın üzerinde yazılı olan rakamın bulunduğu sütunlarda yer alan harfin kutusu rakamın yer aldığı satırdaki renge boyanıyor. Şimdi diyor ki ben örneği de var altında gerçi. Şimdi birden dokuza kadar olan rakamları attım arkadaşlar. Bir tane rastgele çektim. Mesela beşi çekme olasılığım kaçtır arkadaşlar? dokuzda birdir. Tamam. dokuzda birdir. Peki dokuzda biri çektim ben beşi. beşi çekersem ne yapacağım arkadaşlar? Bakın beşi çekersem şöyle yapacağım. Örnekte de gösteriyor. beş nerede? Burada bakın arkadaşlar. beş burada. Diyor ki bunun üstündeki harf şurayı bordoya boya. Bordo. Gel diyor. T'yi maviye boya. Bakın R'yi maviye boya. İşte bunu maviye boya. Burayı maviye boya. E başka da beş yok zaten. Başka da boyama. Tamam. Bu şekilde yapacağız. Peki tamam güzel. Biz de bakalım ki buna göre ne yapabiliriz? beşi çekme olasılığım kaç arkadaşlar? dokuz karttan birisi. O zaman bir bölü dokuz. Yani dese ki bana işte R'yi bordoya, işte T, R, A, B işte şeye boyama olasılığım gibi bir şey sorsaydı orada. Mesela beş için olabilirdi. Şimdi geliyorum. Rast, bunu yaptık anladık. Bu torbadan rastgele bir harf çekilip boyama işlemi yapılıyor. Güzel. Aynı harfe sahip iki kutunun aynı renge boyanma olasılığı nedir? Bakın arkadaşlar aynı harfe sahip iki kutu. Zaten aynı harfe sahip ne var? Ya O O olacak arkadaşlar ya da R R olacak bakın.
Değil mi? Ve aynı renge boyanacakmış. Aynı harfe sahip iki kutu aynı renge boyanacak. Tamam, güzel. Mesela R harfi için bakalım. R harfi için bir şey boyamam için şu R'yi diyelim ki ben beşi çektim. beşi çekersem buradaki R bordoya boyanır ama şuradaki R ne yapar? Maviye boyanır. Mesela yediyi çeksem arkadaşlar buradaki yine bordoya gider, buradaki siyah boyanır. İşte sekizi çeksem arkadaşlar buradaki siyah buradaki beyaza boyanır. dokuzu çeksem zaten buradaki boyanır, buradaki boyanamaz bile. Tamam. Bu şekilde. Peki o zaman R harfinde olmuyor. O harfine bakalım arkadaşlar. Bakın O harfi. Şöyle üçü çeksem bu O harfi boyanmaz. Mesela dördü çeksem bu O harfi boyanmaz. altıyı çeksem arkadaşlar iki O harfi de boyanır bakın. altıyı çekersem olur. Peki yediyi çeksem bu taraf kalır. Olmaz. Değil mi? Bir de dokuzu da çekersem arkadaşlar iki O harfi de boyanır. Yani ben bu dokuz tane rakamdan altıyı veya dokuzu iki tanesinden birini çekersem olur. O zaman çekeceğim havuz neresi arkadaşlar? dokuz. Yani dokuz rakamdan çekiyorum. Peki kimle kimi? altı ile dokuzu çekersem, yani iki rakam çekersem çekmek istediğim yer neresi? iki rakam şeklinde olacak arkadaşlar. O zaman ne oluyor? dokuzda iki şeklinde bu da. Bakın. Tamam. Arkadaşlar bu dediğim gibi yine soru uzatılarak başka şeylere e, yorularak olasılıktan biraz daha zorlaştırmaya çalışıldı. Burada ne yapılmak istediğini çok net anlamazsınız. Bu soruyu da kaçırabilir misiniz? Mesela da kaçırabilirsiniz. Aslında kolay bir soru. Belki ekranda böyle e, zor gözükebilir. Çünkü hani uzun ve ekran tam almıyor olabilir, e, okurken anlamamış olabilirsiniz. Ama isterseniz sorularını da size e, P D F formatında gönderebilirim arkadaşlar. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Bu şekilde çözelim. sekizinci soru aslında bir benzer soru gibi. Yukarıda verilen dört, üç ve iki santim uzunluklarındaki dikdörtgen şeklindeki levhalardan elinde yeterince bulunan bir öğrenci bu levhaları istediği levhadan istediği adette kullanarak aşağıdaki gibi on beş santim uzunluğunda bir levha elde etmek istiyor. Tamam, güzel, edelim. Mesela dört, dört kullanmış. üç, işte sekiz, on bir, dört, sekiz olmamış. Mesela on beş santim uzunluğunda oluşturamamış arkadaşlar. Bunu değiştireceğiz. Yani böyle ucuz ekliyor. Sonuçta bu sayılar yanlış olmuş. Mesela diyelim ki dört, dört, dört muhtemelen şöyleydi. dörde üç alacaktı. Ee, üzerinde yazılı kaldı. Ee, ne oldu? on iki, on beş şeklinde oluşturmuş olacaktı arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Diyor ki dört, üç ve iki santim uzunluğundaki levhalardan birinin ağırlığı, ağırlığı sırasıyla işte beş, üç ve bir. Yani bu beş grammış. Bu üç grammış. Bu da bir grammış arkadaşlar. Tamam. Neyse biz önce öğrencinin elde ettiği on beş santim uzunluğundaki levhanın ağırlığının on beş gram olma olasılığı nedir? Biz önce bir oluşturalım arkadaşlar bu Levhaları. Ondan sonra gramlarına bakarız bunların. Şimdi ne yapacağız? on beş santim oluşturacağım ve istediğimden istediğim kadar alabilirim. Neler var dediğimde dört santimlik, üç santimlik ve iki santimlikti. Bakın şuraya yazayım onu. dört, üç ve iki var elimde arkadaşlar. Ben birinci sütunda dördü kullanacağım. İkincide üç kullanacağım. Üçüncüde iki kullanacağım. Şimdi istediğimde istediğim kadar alıyorsam ben dörtten hiç almadan başlıyorum arkadaşlar. sıfır. üçten bir tane alıyorum arkadaşlar. üç santimden üç. Geriye kaldı. Buraya da on iki santim aldım. ikinin de katı rahatça alabilirim arkadaşlar. Peki şimdi yine dörtten sıfır aldım. Buradan üçten iki tane alsam altı olsa değil mi? on beşten çıkarttığımda geri dokuz kalır. ikinin katı değil arkadaşlar. O yüzden buraya yine bir tek sayı seçeceğim. üç tane alıyorum buraya. dokuz. Geriye kaldı altı tane arkadaşlar. Sonra geliyorum sıfır. on iki, on iki almayacağım buradan. Yani üçten dört tane almayacağım arkadaşlar. beş tane alacağım. Çünkü ikinin katını sağlayamıyorum. beş tane aldığım zaman ne olacak? on beş olacak. Buraya da sıfır kalacak arkadaşlar. Sonra geldim buraya. dörtten bir tane aldım. Niye? Bitti zaten. dörtten şimdi bir tane alıyorum. üçten de bir tane alıyorum. yedi oluyor arkadaşlar. Bu sefer buraya da ikiden dört tane koyduğumda dört kere iki sekiz. Ne oldu? yedi, sekiz, on beş oldu arkadaşlar. Şimdi dört alıyorum buraya. Buraya altı yaparsam yani iki tane alırsam on oluyor. on beşi tamamlama şansım yok iki ile birlikte arkadaşlar. O yüzden buraya üç tane alıyorum. dört, dokuz oldu. on üç oldu. Buraya iki kaldı. Sonra geliyorum. E, zaten bunu arttırdığımda ne olacak? Dörtgen. E, bunu bir daha arttırırsam on iki olur. on altı olur. Geçer. Olmaz. O zaman geldim sekiz. iki tane aldım buradan. sekiz oldu. Buraya bir tane koydum. on bir oldu. Sonra buraya dört, iki tane koydum. on beş oldu. Şimdi buraya sekiz iken şuraya altıyı koysam yine geçecek arkadaşlar. Bu sefer on ikiyi koydum. Doğal olarak buraya. Ee, buraya bir tane koyuyorum. Burası da sıfır oldu arkadaşlar. Değil mi? Şimdi burada bir tane daha koyduğum anda yine geçecek. Bu sefer ne olacak? on altı olacak. Olmayacak bu da bu şekilde. Değil mi? Şimdi hepsini bitirmiş olduk mu? Olduk arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şurada üçten hiç sıfır aldığım olmadı. Acaba üçten niye sıfır aldığım olmadı? Şimdi üçten hiç almazsınız arkadaşlar. Burada bir çift sayı var. dördün katı. Burada bir çift sayı var. Toplamları tek sayı yaptıramazsınız. Bakın dikkat edin. Orası da gelmedi. Tamam, güzel. Peki ağırlıklarına bakalım. Olası durumlarımız bu. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane olası durum oldu. Yani muhtemeldir ki şudur diye düşünüyorum ama doğal olarak bakacağız tekrar. Tamam, gelelim buraya. yedi tane olası durumu düzgün bir şekilde bulduk arkadaşlar. Ee, geldik mesela diyelim ki burası üç, peki kaç gramdı? Burası beşti. Ee, üçtü, kaçtı? beşti, üçtü, birde. Bakın beşti, üçtü, birde. Şöyle üçtü, birde. Şuraya beş için zaten burası sıfır oldu. Burası üç gram bir tane alıyoruz zaten. Değil mi? Burası iki, yani iki santim olduğu için burada altı tane var. altı gram da bu. Değil mi? Bakın arkadaşlar birincisini beş ile çarpacağız zaten. Ee, daha doğrusu şöyle. Birincisi için beş gram, ikincisi için üç gram, burası için de bir gram koyacağız. Şimdi geldik buraya. Burası sıfır zaten. Değil mi? Burada ne var? dokuz gram yine. Çünkü gramıyla şeyi aynı. Buraya geldik. Burası üç arkadaşlar. Tekrar buraya geliyorum. Bakın sıfır, on beş, sıfır. İşte buraya geliyorum. Burası beş, üç, dört. Değil mi? Sonra geliyorum beş, dokuz, bir. Sonra geliyorum arkadaşlar on, üç, iki. Sonra geliyorum buraya. Burası on beş. Bakın üç tane var. on beş. Burası üç. Burası sıfır. Toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. dokuz, on iki, on beş. Şurası da ne yaptı? on iki. Şurası ne? on dört, on beş. Değil mi? Şurası on beş arkadaşlar. Şurası on sekiz. Bakın kaç tane on beş oldu? bir tane, iki tane, üç tane. İşte burası. Tamam. sekizinci soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın bu tür soru iki üç tür oldu sanırsam. Ee, böyle yazdıracağı ve hesaplatacağı, yani aradan kaçırmanız gereken olası durumları yazmanız gereken soru mutlaka çıkacak. Ve çok yakında çıkacak. Geçen en son dediğimde ki ya böyle bir soru işte iki sene içinde çıkar dediğimde o sene çıktı. Ee, sanki bu sene de örnek sorularda çokça fazla yakınından geçen sorular görüyorum. Birden bu çıkıp da bu çok zorlu pozisyonuna düşmeyelim inşallah. Şimdi geliyorum arkadaşlar burada dokuzuncu soruyla devam edeceğiz. üç asal çarpanı bulunan iki basamaklı A B doğal sayısının asal çarpanları içerisinden rastgele seçilen bir asal çarpanı x olmak üzere bu asal çarpanının x küçük eşit yedi eşitsizliğini sağlama olasılığı iki bölü üç olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bakın diyor ki üç tane asal çarpanı var diyor. Ben bunların içinden diyor rastgele seçtiğim bir tanesi x diyor. E bunun diyor sağlama, e, bu eşitsizliği sağlama olasılığı. Şimdi ben nereden seçiyorum arkadaşlar? üç asal çarpan içinden seçiyorum. Ah bakın arkadaşlar burada. Diyor ki şunu sağlama olasılığı iki bölü üç. Yani diyor ki şöyle ben çektiğimde orada iki tanesi bu asal çarpanlardan yediden küçük veya yediye eşit diyor. Ben öyle anlıyorum. Yani doğrudan söylüyor bunu. Diyor ki bunlardan sadece diyor iki tanesi yediden küçük veya yediye eşit. O zaman bir tanesi de yediden ne yapıyor arkadaşlar? Büyük oluyor. Değil mi? Asal çarpanların. Peki o zaman ona göre biz de Yapmaya başladım. Diyor ki A B doğal sayısını alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Buradan şunu anladık biz arkadaşlar. Bu sefer olasılığı içinde verdi. Artık olasılık sorusu olmasından çıktı. Dedi ki bize baştan üç tane asal çarpanı var. Eğer siz bu üç asal çarpanı yazıp da diyor bir tanesini çekerseniz diyor, bu çektiğinizin diyor yediye eşit ve küçük olma olasılığı üçte ikidir. Yani diyor ki iki tanesi yediye eşit veya küçüktür. Bir tanesi de büyüktür doğal olarak asal çarpanların. Asal çarpan neydi arkadaşlar? Asal sayıyı bir kere bilelim. Asal sayı bir ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan sayılara deniyordu. En küçüğü kaçtı? iki idi arkadaşlar. Değil mi? En küçüğü iki idi. Mesela iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi diye gidiyordu arkadaşlar, on dokuz. Mesela böyle gidiyor. Doğal olarak bunun iki tane pozitif çarpanı var. Biri bir, biri iki. Yani biri bir, biri kendisi. Biri bir, biri kendisi. Bakın. Tamam, güzel, geçelim bunu da. Şimdi dedik ki bize bunun asal çarpanları var. Bu A B doğal sayısının. Onu da şöyle yazalım. A B doğal sayısının ve onlardan iki tanesi yediden küçük. Ne olabilir? yedi veya daha küçük. Mesela diyelim ki iki ile üç olabilir. iki ile beş olabilir. iki ile yedi olabilir. iki ile başka bir şey olamaz doğal olarak. Daha büyük. üç ile beş olabilir. üç ile yedi olabilir. Sonra beş ile yedi olabilir arkadaşlar. Değil mi? Bu şekilde. Peki bir de ne olabilir? Ee, yine mesela diyelim ki şöyle bir durum da olabilir. ikinin karesi çarpı üç de olabilir. Değil mi? Evet. Mesela bu da kaçtır? on iki yapıyor bu şekilde. Tamam, ona da geleceğiz. Ona da bakalım. Ya mesela ne olabilir? iki çarpı üçün karesi de olabilir. Yani asal çarpanları böyle ama sayı öyle olabilir. Yani bir de çarpı tabii başka bir asal çarpan var. Sayı öyle bir durum da olabilir. Neyse bakalım. Şuradan geliyorum arkadaşlar. Şunlara bakacağım. altı. En küçüğü şimdi ne var? on bir ile çarpılabilir. altıyı on bir ile çarptığımızda arkadaşlar ne olabilir? altmış altı olabilir. Sonra altıyı on üç ile olabilir diğer asal çarpan. altıyı on üç ile çarparsınız yetmiş sekiz olabilir. altıyı bir de kaçla çarparsınız? on yedi ile çarparsınız. Değil mi? O zaman yüz iki gibi bir değer oluyor. Olmaz arkadaşlar. Tamam. Yani niye? iki basamaklı doğal sayı. Şimdi bakın arkadaşlar şurası on oldu. on bir ile çarptığım anda yüz on oldu. Bakın buradan aşağısı hep gitti böyle. on dört ile çarpacağım falan hep yüzü aşıyor artık. Bakın arkadaşlar burada mesela ikinin karesi çarpı üç ile de on iki elde ettim. on ikiyi de çarpsam olur. on ikiyi de çarpsam on bir ile yüz otuz iki olur. Aşar. Ya da iki çarpı üçün karesi zaten on sekiz. on sekiz ile çarparsam hayli hayli aşar arkadaşlar. Doğal olarak ne oldu? iki tane sayı oldu. Bakın burada. Oluşturulabilecek iki tane sayı var. Toplamları da yüz kırk dört olacak arkadaşlar bu iki sayının. Tamam.
Ve geldik buraya onuncu soruya. Arkadaşlar yine ısrarla devam ediyor bence. Diyor ki ben size olası durumları yazdıracağım. Bakın diyor ki sıfır, beş, iki, altı rakamları kullanılarak yazılabilecek dört basamaklı rakamları farklı bütün doğal sayılar özdeş kartlara yazılarak bir torbanın içerisine atılıyor. O zaman ben diyorum ki buradan çekeceğim herhalde. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın diyor. Bakın oradan çekeceğim. O zaman bana o yazılabilecek sayıların sayısı lazım ki çekebildiğim yeri havuzu bileyim arkadaşlar. Şöyle zaten. Aşağıya yazacağım onu belli. Şuraya yazacağım bakın. Bulup. Peki diyor bu kartın üzerine yazılı sayının beşe tam olarak bölünebilme olasılığı nedir diyor arkadaşlar. O zaman gideceğim buraya da beşe bölünebilenleri bulup yazacağım arkadaşlar. Tamam, önce bir ne yapayım? Şu alttakileri bulayım arkadaşlar. Bakayım. Aslında biz bunu ileride öğreneceğiz arkadaşlar. Çok daha rahat şekillerde yazabileceğiz. Ama biz şimdi ne yapacağız? Mecburen bu sayıları kaç tane ise yazmaya çalışacağız arkadaşlar. Neden? Bir ileriki konuları bilmediğimizi varsaydığımızdan onu da kısaca göstereceğim kenarda sizlere. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz aslında bunu nasıl buluyoruz? Şöyle buluyoruz. Bakın dört basamaklı bir tane doğal sayı yazacağım buraya ben. Yazılabilir bunlarla ne yazılabilir diye bakıyorum. Rakamlar da farklı. Şimdi güzel. Diyorum ki arkadaşlar ben hiç beşe mi bölünür bölünmez mi bakamıyorum. Diyor ki bunları kullanarak yazılabilecek dört basamaklı rakamları farklı bütün sayıları bir torbanın içine atıyorum diyor. beşe bölünür bölünmez demiyor. O zaman yazalım bu sayıları. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Şuraya kaç tane rakamdan seçme yapabilirim arkadaşlar ben? sıfır, beş, sıfır gelebilir mi başa? Gelemez. O zaman üç tane rakamdan seçme yapabilirim. Sonra bir tanesini seçtim. Geriye üç tane rakamım kaldı. Şimdi buraya bu üç rakamın her biri gelebilir. Sonra geriye iki rakamım kaldı. Sonra bir kaldı. Arkadaşlar bakın dokuz, iki, on sekiz. on sekiz tane sayı yazılabilir. Bunu biz ileride öğreneceğiz. Bu şu anda konusu değil. Yani bu şekilde tespit yapmayalım. Biz ne yapalım? Sayıyı yazmaya bakalım bir yandan. Yani bunu karşımıza çıktı. Bunu da bilmiyorduk. Nasıl yazacağız şeklinde bir bakalım. Şimdi arkadaşlar diyorum ki ben tamam güzel, iyi güzel hoş tamam ben başlayayım yazmaya. Başlarken ne yapayım? beşi başa alıp başlayayım yazalım. beşi aldım başa. Doğru mu? Doğru. beş. Şimdi arkadaşlar diğer üç sayı, üç rakamı değiştirerek sayıları yazacağım. beş, sıfır, iki, altı yazdım. Şimdi ben beş, sıfır varken hazır altı ile ikiyi bir yer değiştirip bakayım. İkinci rakam aldım. Sonra beş ile devam edeceğim. Yine beş. Bu sefer ikiyi buraya aldım arkadaşlar. sıfır, altı. Hemen dedim ki beş, altı, sıfır değiştirdim. Sonra iki tane daha şöyle beş koyayım. Şimdi altıyı buraya aldım arkadaşlar. beş, altı, iki, sıfır. beş, altı, sıfır, iki. Tamam. Bu kadar yazdım. Doğal olarak beş ile yazabileceğim başka var mı? Yok arkadaşlar. Toplam beş ile altı tane yazdım. Yani beş baştayken altı tane sayı yazabiliyorum. İyi güzel hoş. E başka kimleri başa alabilirim? ikiyi alabilirim, altıyı alabilirim. Yani ben Toplam on iki, onlar için de altı altı yazabilirim şöyle. altı sayı burada, altı sayı burada. Toplam on sekiz tane sayı yazabilirim. Bakın on sekizi buldum yine. O konuyu bilmiyordum. Yani ilerisi için bir bilgim yok ama bu konu illa permütasyon kombinasyon sorusu gibi, yani ileri sınıf sorusu anlamında değerlendirip buna bilenler biraz öyle bilir. Aa, konu dışı diyebilir. <laughs> Yok arkadaşlar, on sekiz tane sayıyı yazın. Yani süreniz var sonuç itibariyle. Yani yetmeyecek tabii ama diğer sorulardan arttıracaksınız bir şekilde. Ve hızlı yazmaya başladığınız zaman da hızlı bir şekilde yazabilirsiniz bunu. Ben şimdi anlattığım için biraz daha uzun sürüyor. Ee, doğal olarak on sekiz sayıyı yazabilirsiniz. Hatta şimdi her soruda bu kadar zaman kaybettirici çıkmayacak. Diğerlerinden dediğim gibi alıp alıp bu soruda kullanabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim beşe tam olarak bölünebilenleri yazmaya çalışalım. on sekiz aşağısı olduğunu bulduk arkadaşlar. Bakın şuraya on sekiz yazıyorum. Şimdi bunların hepsi olabilir bakıldığım zaman. Çünkü o da on sekizde genişletebilir, bu da bu da. Tamam. Şimdi beşe bölünebilenleri yazalım. Sayıda rakamlarımız şunlardı. Bakın sıfır, iki, beş, altı. Güzel. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar ben beşe bölünecekse son rakamı ya sıfır olacak ya beş olacak. O zaman diyorum ki ben sıfır olanları bir yazayım. Bakın son rakamı sıfır olanları yazıyorum arkadaşlar. sıfır yazdım. Başta beş ile başladım. Buraya da iki ile altı kaldı olarak. Sonra beş ile hemen bunları yer değiştirdim arkadaşlar. Bakın sayıyı yazarak devam ediyorum. E, permütasyon kombinasyon kullanmadım. Sonra ne yaparım? altıyı başa alırım arkadaşlar. altıyı başa aldığımda yine sıfır sonda tabii bu şekilde. Ne oldu? beş ile iki oldu. iki ile beş oldu. Sonra geldim arkadaşlar. ikiyi de başa aldım. ikiyi başa aldığımda ne oldu bu sefer? sıfır sondayken şöyle beş altı altı beş oldu. Tamam. altı tane sayıyı böyle sıfır sondayken yazdım. Bir de beş sonda olanlar olabilir arkadaşlar şöyle. beş sonda hemen diyeyim ki beş sondayken de ikiyi alarak başlayayım. iki sıfır altı ile başladım. Tamam. Sonra yine geldim. iki ile beş dedim. altı ile sıfırı yer değiştirdim. Güzel. Şimdi altıyı başa alabilirim arkadaşlar. Şöyle. altıyı başa aldım. iki ile sıfır oldu. Sonra bu sıfır ile ikiyi yer değiştirdim. Böyle oldu. Şimdi sıfır başa alamayacağım için bu da burada bitti arkadaşlar. Değil mi? dört sayı buradan, on sayı da böyle geldi. Değil mi? beşe bölünemeyen de on sayı. Onları da yukarıya yazdım. on sekizde on. Yani dokuzda beş oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz hızlı anlattım e, soruları. Ama soruların çözülüşleri biraz uzun tabii. E, oradan anlatış şeklim biraz hızlı olabilir. Dediğim gibi olasılıkta ne yaptık? Çoğunlukla bize olası durumları yazdırdı. Arkadaşlar olası durum yazmakla ilgili sorular ne kadar çözerseniz bence o kadar iyi. Çünkü e, nedir? Diğer türlerden artık olasılıkla ilgili sizi çok zorlayacak bir sorular olduğunu düşünmüyorum. Ve verilen örnek sorular için de böyle olası durumları yazdırabilecek e, soruların biraz fazla olduğunu da görüyorum. Dikkatimi çekiyor açıkçası. E, dediğim gibi bu soruları tekrar e, benden isteyebilirsiniz. Yollayabilirim arkadaşlar. Şurada bir hata olmuştu sadece. E, on beş santimi e, sağlamamış çünkü muhtemelen yazarken biz yanlış yazdık al, şey, alırken. E, o Düzeltmedim videoyla, siz e, düzeltirsiniz. E, bunun dışında diğer konulara hakimiyetiniz artarsa e, arkadaşlar e, ne olacaktır? Olasılık sorularında çözmeniz kolaylaşacaktır diyoruz. Sadece iki yerde çok panik yapmamızı yine söyleyeceğim. Bir e, arsaya veya işte mesela arsaya taş attık ya da hedefe böyle e, mermi atılabilir ya da işte ok atılabilir, bir şey yapılabilir. Yani bir alanla alakadar olan yerlerde alanı e, düşünmeniz gerekiyor olası durum yer e, olarak. Zamanla ilgili olan da zamanı, yani verilen zaman içerisinde ne kadar bir zaman istediğine bakmanız daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde, denemelerde veya başka yerlerde yine böyle sorulara denk geldikçe çözeriz. Bundan sonra da cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili konu anlatımıyla muhtemelen devam edeceğiz arkadaşlar videolarımıza. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diyorum.